Bugün birçok düzenli ilişkisi olan erkeğin, uzun süreli ilişki olabilir veya evlilik olabilir, ciddi ilişkisi olan erkek arkadaşımızın en büyük şikayeti kadınların saygısız olması, onlara saygı duymaması. Bu arkadaşlar haklı mı? Evet haklı. Peki bu saygısızlığın temelinde kim var? Maalesef yine biz erkekler ve erkeklerin davranış kalıplarındaki hatalar. Bugünkü konumuz kadınlarla saygılı bir ilişkiye nasıl ulaşacağız? Kızılsırlar, Zeynel Cem Demirhan. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, yorumlarda bulunmayı ve katıl üyeliklerimizi inceleyerek üyeliklerimize katılmanızı bekliyoruz. Efendim ne dedik daha önce? Erkeğin sevgiden daha çok saygıya ihtiyacı vardır. Bakın biz sevgisiz yaşayabiliyoruz. Sevgisiz büyüyebiliyoruz. Sevgi olmadan da hayatımızı idame ettirebiliyoruz. Cins özelliklerinden birisi bu. Sevgiden daha çok ihtiyacımız olan şey ise saygı ve saygı duyulmak. Saygı maalesef fabrika ayarlarında bize bahşedilen bir kavram değil. Saygı kazanılması gereken bir kavram. Peki kadınlarla ilişkide saygılı olmasını nasıl sağlayacağız? Bakın her şey en baştan başlıyor. Siz eğer bir kadın saygı duymuyorsa büyük bir çoğunluğunuz bu oyunu en baştan kaybediyor. Çoğu erkek arkadaşımızın ihtiyacı cinsellik ve bir kadınla düzenli bir ilişkiye girmek olduğu için kadının baştan itibaren yaptıklarını kabullenir durumda oluyorlar. Peki arkadaşlar yine demedik mi daha önce, kadın cinsi ilişkilere iş gibi bakar. Erkeklerin işe baktığı gibi bakar. Ona en iyi imkanları sunacak, en iyisini verecek, bulabildiğin en iyisini kendine bağlamak ve düzenli, konforlu bir alan yaratmak ve oradan emekli olmak ister. Ee, peki kadının bu evrimle birlikte gelen gerçeği varken, kadın ilişkilere iş gibi bakıyorken biz erkekler ne gibi davranmamız lazım? Doğru bildiniz. İşveren gibi davranmamız lazım. Peki işveren gibi davranıyor muyuz? Hayır, davranmıyoruz. Şimdi güzel kardeşlerim, madem sağlayıcı sizsiniz, güvenli alanı yaratan sizsiniz, sorumlu olan sizsiniz, yaratan sizsiniz ve kadın en iyisini bulmak için çabalıyor, en üst düzeyini bulmak için, en yüksek değerlisini bulmak için çabalıyor ve tercihlerini buna göre yapıyor. O zaman sizin bir işveren gibi davranmanız lazım. Eğer onlar iş gibi davranıyorsa ilişkiye, sizin de bir işveren gibi, bir İ K şefi gibi davranıp ona göre seçmeniz lazım. Şimdi dedik ya az önce, cinsel ihtiyaçlarınızdan veya ilişki ihtiyaçlarınızdan kadınların her türlü saygısızlığını ve zırvalığını baştan itibaren kabul ediyorsunuz. Aslında bunun böyle olmaması gerekir. Şimdi Bir işletme bir elemanı işe alıyorken, birisini işe alıyorken nasıl davranıyor arkadaşlar? Bir ihtiyaç oluyor. O ihtiyaç için bir pozisyon açılıyor ve o pozisyon için belirli maaşlar veya belirli menfaatler öngörülüyor. O pozisyonun hak ve sorumlulukları tanımlanıyor. Tanımlandıktan sonra ilan veriyorlar. İlanlarla o pozisyona uygun bir eleman bulmaya, işçi bulmaya çalışıyorlar. Şimdi sizin de bu ihtiyacınız zaten doğanızdan, biyolojinizden geldiği için bu ihtiyaç var. Sizin kadına verebilecekleriniz belli, kadından isteyecekleriniz de belli. Bir kere tanımlamaları net yapmanız lazım. Verebilecekleriniz ve karşılığında alabilecekleriniz. Şimdi o işe başvuran birisi C V gönderdiği zaman, görüşme yaptığı zaman eğer işverenin sunduğu imkanlar, işverenin statüsü, işverenin bulunduğu ortam, bulunduğu şehir, işin sahip olduğu koşullar yeterince iyiyse, işveren yeterince büyük, güçlü, kudretli bir işverense şirket, o zaman ona başvuranlar o işe girebilmek için ne olursa olsun ne derseniz evet demeye başlıyor. Yani şöyle düşünün, cumartesi günü mesainizin olduğu, hatta gerekirse pazar günü bayramda bile çalışabileceğini söylediğiniz zaman, eğer sizin işiniz çok üst düzey, çok A plus bir işse görüşmeye gelen adaylar oturup aa tabii neden olmasın, cumartesi de çalışmak lazım, iş olsun yeter ki pazar da çalışalım diye hevesli davranıyorlar ve sizin şartlarınızı kabul etmeye hazır bulunuyorlar. Şimdi buna cinsel arası ilişkide ne diyoruz arkadaşlar? Tutku diyoruz. Yani orada işçi orada çalışabilmek için tutkulu davranıyor. Ne olursa olsun işi kabul etmeye gönüllü oluyor. İkinci senaryoda bakalım. Siz dediniz ki cumartesi günü çalışmamız var. Gerekirse işler çok sıkışırsa pazar günü bayramda da çalışabiliriz. Ama mesaimiz olacak. Fazla mesainizi de öderiz dediniz. Bu durumda İşçi eğer o işi orta seviye kabul edilebilir bulunuyorsa, hani fazla mesainin hatırına neden olmasın diye biraz da nazlanarak kabul edecektir. Ve hoşnut olduğunu belirtmese bile, bir memnuniyet göstermese bile kabul edilebilir durumda olacaktır ve kabul edilebilir durumda bir ilişki olacaktır. Şimdi burada bir önceki senaryonun aksine biraz denkler arası bir ilişki var demektir. Ve tutku yoktur. Biraz daha pazarlık vardır. Belki işçi daha fazla taleplerde bulunup ben bunu yaparım ama şunu isterim deyip pazarlığa tabi tutar. Bakın ne oldu yine cinsel arası ilişkide, buna ne diyoruz? Tutkunun pazarlığı olmaz diyoruz. Mesela sizin beklentilerinizi karşılamak için pazarlık eden kadınlar sizi evet çalışılabilecek, birlikte olunabilecek seviyede görmektedir. Ama ve lakin sizi en iyi opsiyonu görmediği ve kendini de size denk gördüğü için bunun pazarlığını yapacaktır ve Ne oluyor? Bu durumda patronlar pazarlık etmez arkadaşlar. Eğer patronsanız sizin koşullarınız bellidir. Ona göre bir eleman bulmaya çalışırsınız. Çünkü pazarlık etmeye başladığınız zaman patronluğunuz gider. Şimdi üçüncü senaryoda işçi işsiz kalmıştır uzun süre. Evine ekmek götüremiyordur. Çocuğunun masraflarını karşılayamıyordur. Yaşam maliyetlerini karşılamak zorundadır. Bu durumda ne iş olsa yaparım abiler ortaya çıkmakta. Yani sizi statü olarak beğenmiyordur, işi kendine layık bulmuyordur. Fakat mecburiyetten sizi kabul etmeye, evet çalışırım neden olmasın demeye mecbur kalıyordur iş görüşmesinde işçi. Arkadaşlar cinsel arası ilişkide buna ne diyoruz? Duvara çarptıktan sonra köprüden önce son çıkış, biyolojik saatin baskısıyla ilk bulduğu adamla evlenmeye çalışan, her bulduğuna hani nefes alsın yeter pozisyona gelen kadınların durumu diyoruz. Şimdi bu senaryoları ayrı ayrı saygı dinamikleri açısından inceleyelim. Birinci senaryoda beraber olmayı seçtiğiniz kadının size saygı duyma ihtimali çok yüksektir. Siz ilişkiye girdikten sonra betalaşmaya kalkmazsanız, kendinizi kaybetmezseniz, yolunuzu izinizi kaybetmezseniz ve kadına tapınıp bu happy wife happy life saçmalığına girmezseniz o kadınla uzun süren bir ilişkiniz, saygı dolu bir ilişkiniz olabilir. İkinci senaryoda arkadaşlar kadın sizi denk gördüğü için ve sizden baştan pazarlık ettiği için ikinci senaryodaki model olan kadınla birlikte olursanız o kadın başlarda ve dönem dönem size saygı duysa da o saygıyı kısa zaman içinde kaybedecektir. Ve çok kavga ettiğiniz, münakaşaların sık olduğu, kadının kurallarının olduğu ve kadının her istediğini yapmanıza rağmen mutluluklarının ve saygısının geçici olduğu, kısa zamanda kaybettiği değişik bir ilişkiniz olacak. Tavsiye edilmez. Yani ben şahsen size bu ilişkiyi tavsiye etmiyorum. Üçüncü senaryoda yani kadının kendini sizden daha büyük gördüğü ama ve lakin mecbur olduğu için artık opsiyonlarının azaldığı veya yok olduğu bir fazda olduğu için birlikte olduğu adamsınız. Bakın böyle durumda olan boşanma davalarını gördüm. Kadınların bildiğin erkekten daha küfürbaz, daha sert, daha baskıcı olduğunu, adama sıfır saygı duyduğunu, adam yerine koymadığını ve saygısızlığın had safhada olduğunu gördüğüm davalar oldu. Veya böyle olduğunu gördüğüm ilişkilere şahit oldum. Şimdi böyle bir durumda şöyle düşünün. Sizin işletmeniz, örnek veriyorum, vasat bir mahalle arası kokoreççisidir ve işsizlikten, açlıktan dünya çapında veya Türkiye çapında böyle diplomalı ve yıldızlı bir şefi çalışmaya ikna etmişsinizdir. Bakın O şef orada ya geçici bir süre için durur ve sizi s*** eder ya da o şef orada kalıyorsa sizin patronunuz olur ve sizin ne alıp ne vermeyeceğinizi, dükkanda neler olacağını, ne zaman açılıp ne zaman kapanacağına bile o şef karar verir. Şimdi böyle bir durumda zaten saygıyı beklemeyin, sevgiyi de beklemeyin, hiçbir şey beklemeyin. O durumda tercih ettiğiniz kadın sizin üzerinizden geçip sizi enkaza çevirecek bir kadındır. Öbür taraftan eğer ki işi bir iş sahibi ve çalışan dinamiğinde aynen kadınların rasyonelleştirdiği gibi kabul ederseniz zaten saygısızlığa tahammül etmiyor olursunuz. Yine düşünün, işveren olduğunuzu, patron olduğunuzu düşünün. Yani kalkıp da sizin yanınızda çalışan mühendis, bir aşçı, bir garson, hmm, Ahmet ben bunu böyle düşünmüyorum. E, yani düşünme. Bence bu böyle olmalı dediği zaman iyi, okey, dinledim seni ama bu böyle olacak diyeceksinizdir. Veya iş sahibisiniz, bir restoranınız var ya da büfeniz var. Saat sabah normal mesainiz diyelim sekizde başlıyor. Siz o gün on bire doğru geldiniz. Sizin orada garsonunuz elini beline koyup saat kaç haberin var mı, neredeydin bu saate kadar diye hesap sorabilir mi arkadaşlar? Tabii ki soramaz. Bakın bunlara dikkat etmeniz lazım. Yani sağlıklı ve saygılı bir ilişki yürütmek istiyorsanız aynen bir işletmenin patronu gibi, işvereni gibi düşünüp sınırlarınızı ve limitlerinizi buna göre çizmeniz lazım. Bugünlük bizden bu kadar. Konuyla alakalı yorum ve sorularınızı mesajlarda bekliyorum.